Kalkınma, 5. tur kalkınma planına gene yazdık. Gene uygulamaya geçmedi ama biz bölgenin sahipleri olarak bunu devreye sokmalıyız. Daha detaylı konuları sonra görüşürüz. Ben teşekkür ederim. Başkan buyurun.
Soru sormayacağız. Soru sormayacağız. Ben görüşeceğiz. Nasıl
Karnımız acıktığı için açarız İbrahim.
Şekerin ne kadar zararlı olduğunu televizyonlardan duyuyoruz. Doktorlarımız söylüyor.
O sakkaroz ama beyaz şeker. Üzümde glikoz ve fruktoz var.
Beyaz şeker. Özür dilerim.
Başka bir şeker var. Bu beyin onu doğrudan kullanıyor.
Evet.
Kesme şeker için vücut çok yoruluyor. Biz hani sınava girerken cebine şeker koyuyoruz ya çocuklar. O yanlış aslında. Üzüm koysak daha iyi. Daha hızlı eder.
Yalnız hocam çayla şekeri mutlaka bir fabrikası yapılmalı, bu üzümün giderini artırmalı.
Yani çay üzümle birlikte mi içilsin demek istiyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Evet. Bir de buradaki kampanya var. Ayrıca üzümün farklı tüketimini destekleyen birçok kullanım şekilleri var. Onlar da arttırılmalı. Yani biz ham üreticiyiz. Bunu proses olmuş ürünlere çevirmeliyiz diye ben sizin mesajınızı alıyorum. Ben başkanıma devredeyim mikrofonu. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hadi ben de mikrofonu tutayım. Sevgili arkadaşlar, sevgili başkanlarım, sevgili kaymakamım, ihracatçı arkadaşlarım ve danışma kurulunu oluşturan Ziraat Mühendisleri Odası Başkanım ve bizi bugün onurlandıran sevgili Ahmet Hocam çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, hemen birkaç cümleyle işi bitirmek istiyorum. Biraz evvel ön konuşmada bir şeyler söylerken ihracatçı arkadaşlarımı tenzih ederim, buradaki bulunan arkadaşlarımıza. Yanlışın ne olduğunu anlatırken ihracatçı, kalıntı, ihraç edilen malzeme konusunda bazı cümleler söylerken doğru dürüst çalışan ihracatçı arkadaşlarımı tenzih ederim. Onun ötesinde bunun bu kadar yanlış yapıldığını ve sizlerin de bu yanlış yapılan ihracatçı veya onları şöyle söyleyeyim, kabzımalların yanlış yaptığı işlerden dolayı sizlerin de sıkıntı yaşadığını bilerek de o cümleleri sizin sıkıntı doğru dürüst çalışan ihracatçının da sıkıntılarını dile getirmek için o cümleyi kullanmıştım. Onu lütfen ön konuda bir kere düzeltmemizi yapayım. İkinci konu fiyatlar konusundaydı, destekler konusundaydı. Geçen seneden beri Alaşehir Ticaret Odası ve Alaşehir Ticaret ve Sanayi Odamız ben dahil ve borsamızdaki Hüseyin Bey vasıtasıyla hükümet kanalında ne kadar baskı yaptığımızı sizlerle de birlikte ne kadar Ankara'ya gittiğimizde ve oradaki Bakanlıklarında neler yaptığınızı sizler biliyorsunuz. Ama becerebildiğimiz kadarıyla.
O konuda en iyi sizlersiniz Türkiye'de.
Ha eyvallah, yani biz elimizden geldiği kadar ihracatçıyı desteklemek, yani bu danışma kurulunda bulunmanın ötesinde kendi kurumum itibariyle Alaşehir'deki ihracatçıyı nasıl destekleriz?
O hakkını
İhracatçı desteklensin ki çiftçi desteklensin'in hedefi ve hevesiyle gidiyoruz.
O konuda iki odanın da vermiş olduğu emek hakikaten.
Eyvallah, teşekkür ederim. Elimden geleni yapıyorum. Bundan sonra elimden geleni yaparım. Sonra jeotermale geldik. Buranın konusu değildi ama ben sadece şunu söylemiştim. Bu konuda bir şey olduğunda bilgi sahibi olmak için bir daha evvel toplantıda şunu kullanmıştım. Ben bilgi sahibi değilim, ben ziraat mühendisiyim ve o zaman başkanıyım. Jeotermal konusu bambaşka bir iş. Bir bambaşka bir şey. Önce bilgi sahibi olalım ki fikir sahibi olalım diye de kullandığımız, anlattığımız olaydır. Bununla ilgili Alaşehir'de jeoloji mühendisi getirdi, konuşturdu. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili konuşacağız. Ve konunun başında tekrar söylüyorum. Jeotermal enerjiye karşı geliyormuş gibi bir imaj oluşturuldu. Böyle bir şey söz konusu değil sevgili başkanım. Jeotermal enerjiye karşı gelmek değil. Sadece denetimli ve sağlıklı kullanmasını sağlamak. Yani bugün Soma'daki madende patlama bu kömür madenin çıkarılmasına engel değil. Sadece denetlenmesine, daha iyi denetlenmesine, daha kontrol edilmesini sağlamak. Jeotermal enerji çıkarılırken sizin burada ısıtmak için kullanabileceğiniz belki bir kuyu, iki kuyu diye düşündüğünüz şey Alaşehir Ovası'nda bugün 400 küsur kuyu çıkmak üzere. Öyle mi Sami Bey? Yani 100 küsur kuyu var, 400 küsur kuyunun çalışması var. Yani biz bir kuyu yapacağız da bir kuyuda ısıtacağız falan, onun bir zararı falan yok. Ama siz 400 küsur kuyu çıkarsanız ve bu kuyuları çıkarırken denetleme konusunu gündeme getirmezseniz bu sıkıntı olur. Sadece iyi denetlenmesini istemesi ve o şekilde kullanılmasını istiyoruz. Ve bir kuyuda da böyle bir hata oldu. Şimdi enerjiye ihtiyacımız var sevgili başkanım. Enerjiye ihtiyacımız var. Enerji temel ihtiyacımız. Enerji olmazsa olmazımız enerji. Hepimiz tarım da olmaz, yaşam da olmaz, bu görsellik de olmaz, hiçbir şey olmaz. Enerji olmazsa olmazımız. Ama önemli olan sevgili başkanım, insan olmazsa olmaz. İnsan olmazsa olmaz. Enerji ihtiyacımız var. İnsan olmazsa olmaz. Biz o bakımdan enerji üretirken Denetimli ve sağlıklı üretilmesi için elimizden geldiği kadar öyle bir gayreti ve çabanın içindeyiz. Becerebildiğimiz kadarıyla. Karşı gelmek anlamında değil. Lütfen onun da dikkatinizi arz ediyorum ve yanlış anlaşılmalara da sebebiyet vermek istemiyorum. Üretici Birliği yasasından bahsetti sevgili başkanım. Çok önemli bir konu. Bu konuda teşekkür ederim. Üzerinde durulması gereken konu. Uçakla ulaşım sevgili Ziraat Odası Başkanım, o ayrı bir handikap ihracatçı arkadaşlarımızın üzerinde durduğu bir konu.
Onun için çok uğraştık ama bize adres olarak Hava Yolları Genel Müdürlüğü gösterdi.
İnşallah. Tabii tanıtım konusunu gelince sevgili başkanım, ben odam olarak Türk Hava Yolları'ndan başlamak üzere bir tanıtım kampanyasını başlattık. Orada 1 milyon paket üzümümüzü dağıttık. İnşallah önümüzdeki günlerde odam ve tanıtım kurulu olarak yapmam gereken işi şunu söylüyorum. Bundan sonra tüm Türkiye'deki bütün okullarda aynı süt projesi gibi haftanın 3 günü 15 gramlık üzümlerin öğrencilerimize yedirilmesi, bizim öğrencilerimizin daha zeki, daha çalışkan, daha akıllı olması, daha iyi fikir yürütmesi, daha iyi bilimsel ortamlarda tartışma oluşması diye bizi büyümesine çaba sarf edeceğiz. Bu toplantıya katıldığınızdan ve katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.